Medine'ye. Şehirlerin güzeline, emin şehir olan Medine-i Münevvere'ye, Resulullah'ın kucağına yürüyoruz. İlk Ramazan gecesinde sahur vaktine az bir vakit kala Medine-i Münevvere'ye giriyoruz. Sizin yerinizde şu otobüsün içerisinde olmak için milyonlarını, hayatlarını veren insanlar vardır. Ama Allah sizi seçti. Hadi bakayım Bilal. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli. Sana yorgun da nedir ya?
İnnebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Hamdolsun ya Rabbi, hamdolsun ya Rabbi, şükürler olsun ya Rabbi. Kim benim kabri şerifimi, vefatımdan sonra kim benim kabri şerifimi ziyaret ederse, beni canlı olarak hayatımdayken ziyaret etmiş gibi olur diyen Efendiler Efendisi'nin beldesi Medine-i Münevvere'ye geldik. Hoş geldiniz kardeşlerim, hoş geldiniz bacılarım, hoş geldiniz rahmet kafilesinin incileri. Elhamdülillah. Ya Rabbi, Medine-i Münevvere'den bizi boş çevirme. Buram buram tarih kokan, buram buram Kur'an kokan, buram buram Resulullah kokan Medine-i Münevvere'den elimizi boş çevirme ya Rabbi. Medine-i Münevvere'ye girerken Medine-i Münevvere'ye ayaklarımızı ilk atmış olduğumuz şu andan itibaren Ya Rabbi gönüllerimizi açtık. Ya Rabbi ellerimizi açtık. Allah'ım ne olursun Medine-i Münevvere'den bizi boş çevirme. Ya Rabbi Medine-i Münevvere'ye giren, Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın misafiri olanlara iki tane emin olan hediye verilirmiş. Birisi berat, birisi cehennem ateşinden azat, birisi de Resulullah'ın şefaatiymiş. İstiyoruz ya Rabbi, istiyoruz ya Rabbi. Medine-i Münevvere'ye ayağımızı atmış olduğumuz şu ilk andan itibaren Mescid-i Nebi'nin karşısında, şu anda bütün haşmetiyle karşımızda olan Mescid-i Nebi'nin haşmetiyle istiyoruz ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina
Muhammedin Nebiyyü ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Hep beraber şöyle, hep beraber inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Cennetül Baki kabristanı şerifini geçiyoruz sağımızda. Rabbim şefaatlerine nail eylesin.
Muhterem kardeşlerim, otelimizden inerken, otel, otelimize geçerken, Medine-i Münevvere'de yürürken, Resulullah'ın huzurunda olduğunuzu asla unutmayın. İlla edep, illa edep. Medine-i Münevvere.